Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan ve bu videomuzda sizlerle birlikte yanımda köpeğim var, köpeğim. Bu kameraya salla köpeğim. Yanımda köpeğimle birlikte bugün sizlerle beraber köpeğime hesap açtım. Yani hesap açmıştım zaten. Köpeğimin hesabını köpeğimle birlikte biraz kasacağız bugün. Ee, şu an videoda biraz uzak kendisi. Ama sorun yok, devam. Şimdi burada bir ücretsiz sandığımız varmış. Önce ücretsiz sandığımızı bir açalım. Çıkan şeylerden biri para, moto havan diye bir <clears throat> kart. Biliyorsunuz pası biriktiriyorum, pasa dokunmayacağım. En son pası açacağız inşallah. Şimdi gelelim burada. Burada bir, bir günlük e, sürem var. Bir günlük yirmi iki saat kalmış. Bir mega sandığım var. Ondan sonra yavaş yavaş bölgeleri aça aça ilerleyeceğiz ve bir level atlayalım en iyisi.
New operation available.
Doktor T'nin bir görev kısmı var. E, şu an o burada kendisi uyumakla meşgul. Köpeğimin hesabını kasacağız. Bakalım güzel bir video olsun. Köpeğimin adı Milo ve devam ediyoruz. Şimdi Milo'nun hesabını biraz kasalım. O da sevilmek istiyor şu anda.
Ready up, soldier.
Hiç sallamıyor videoyu falan. İlerleyen günlerde birazcık daha seri video çekeriz onunla. Şimdi e, bir şöyle bir devam edelim. Kamera elim geliyor. Maalesef şu şekilde oynayabileceğim. Kötü oldu. Evet, kameraya bayağı bir elim geliyor. Şimdi amaç Doktor T'nin bölümü farklı. Buradaki kuleleri yıkıp daha sonrasında bölgeleri ele geçirmek. E, Doktor T'nin görevi biraz zor. E, kendisi de şu an uyuyor hala yanında kuzum.
B neutralized.
Köpeğim. İlk B bölgesini alalım bakalım. Ve ilk B bölümünü aldık. Ne düşünüyorsun Milo? Evet, biraz saçma video. Evet, kötü bir video oluyor ama olsun, hatıra kalsın diyorum ve şimdi bunu da alalım, şu adamı da. Güzel. Zaten oyun yeni çıktığı için maalesef bayağı bir bot var oyunda. Facecam'li videolar yapmak da biraz benim için zor oluyor çünkü ekipmanım olmadığı için telefon kamerasından böyle parmak çıkabiliyor.
B built.
Şimdi buradan bin iki yüze boom topu inşa ettim ve yoluma devam edelim şuradan.
Incoming enemies.
Ekip arkadaşlarımızla birlikte buradan gelenleri püskürtüp B bölgesine doğru ilerliyoruz. Ve bu havanlar düştüğü zaman, az önceki havanları gördünüz. O havanlar düştüğü zaman üç saniye bir süre sayıyor ve saniye patladığı zaman böcekler hareket etmeye başlıyor. Onun için biraz sıkıntı. Şimdi şöyle bir ateş edelim. Bu gerçi ben bunu bu Zuka falan zannetmiştim. Zuka değil. Bunun altında bir e, mermi deposu var, görüyorsunuz. O mermi deposu bitene kadar böyle alev püskürtebiliyorsunuz. Aslında iyi bir karakter ama yalnız başına kullanıldığı zaman pek idare etmiyor gibi.
Şurada yardım kiti alabiliriz bir tane. Yardım kiti iyi olabilir. Bağlantı zayıf hatası. Onlar hep geliyor zaten. Şöyle benim daha çok sevdiğim keskin nişancı. Şimdi şuraya bağlantı kiti açacağım. Mesela bakın Elon Tusk yazıyor adamın adı. Bir savaşta Elon Tusk görüyorsanız bilin ki bot.
Incoming enemies!
Elon Tusk'lar bot oluyor. Ağır silahlı kullanabiliriz. Ağır silahlı da gayet iyi. Tek sıkıntı kilitlediğiniz noktadan e, farklı bir bölüme yönlendirmeye çalışmayın. O zaman biraz sıkıntı olabilir. Şöyle mesela şimdi kilitledim ya, bakın sayıyor. iki yüz doksan, üç yüz kırk bir sayıyor. Benim leveller biraz düşük kaldı dediğim gibi. E, pası biraz geç aldım. Pası da açmadığım için. Ve oyuna ben biraz geç başladım arkadaşlar. Yani yaklaşık belki üç hafta oldu olmadı. Olmamıştır bile. Ee, şöyle söyleyeyim, ben oyuna başladığım zaman sezonun bitmesine sanırsam bir dokuz gün vardı. dokuz günlük süreçte iyi gelişemedik yani. Şimdi şöyle vuralım yavaş yavaş. Gerçi o bizim vurduğumuz kuleye çok etki etmiyor ama biraz tankı yok edebilecek tek savaşçı Zuka'dır.
Incoming enemies!
Zuka'ymış. Zoka mı Zuka mı ne? O yok edebiliyor. Şimdi izleyin bakın. Bir koyacağım tek atacağım. Bir koyacağım tek atacağım. Ee, şöyle tanka geliyorum. Bakın şimdi görmüş olduğunuz gibi tanka yedi yüz seksen sekiz vuruyor ve bu beş level yani. Ama işte bizim alttaki tankımızın bizi tanklaması lazım da tank tanklayamadı bizi. Evet, biraz saçma bir cümle olmuş olabilir. Bu arada bu video biraz kısa olacak çünkü köpeğim uyuyor. Bakın. Uyumuş. Onu videolarda görmek istiyorsanız bir dahaki videolarda gösteririm. Gerçi çok bir kitle izlemiyor beni ama izleyen kitle de isterse onunla daha çok videolar çekebiliriz. <clears throat> Şöyle çekelim istiyorsanız. Burnu gözüksün madem. Biraz komik bir görüntü. Hatıra kalsın. E, köpeğim kameralara çok oynamak istemedi ve kazandık. Boş laf yaparken. Böyle oyunda dediğim gibi çok botlar olduğu için mesela şu Elon Tusk bot büyük ihtimal. Bruno da bottur diye düşünüyorum. Kaptan Fred olmayabilir. Glitter Bomber o da belki bottur ama ben şu yan tarafta altı yüz altmış altı S diye bir hesap var. O kesinlikle bot. Yani saçma sapan hesaplar koymuşlar oyun aktifleşsin diye.
Welcome back, Commander.
Neyse genel olarak eee, bu videomuz bu kadar genel olarak. Bir saniye köpeğimi alayım. Bayılmış sıcaktan. Evet, köpeğimle bir hesap açtık bugün ve güzel ve başarılı bir bölüm oldu. Bir dahakine sizlerle görüşürüz İnşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>